Meryem suresinin 33. ayetine göre Hazreti İsa şunu söylüyor. Selam olsun doğduğum güne ve vefat ettiğim güne ve tekrardan dirileceğim güne. Yani Hazreti İsa kesinlikle vefat etmiştir ve çarmıha gerilerek maalesef İsrailoğulları onu şikayet ederek Roma İmparatorluğu zamanında çarmıha gerilmiştir. Bu yüzden bu İsrailoğullarından Allah intikam almıştır. Çünkü doğru söyleyenleri siz lanetlerseniz, onların ölümüne vesile olursanız diyor, mutlaka Allah bu topluluktan intikam alacağını defalarca Kur'an-ı Kerim'de söylemektedir ki tarih de intikamını zaten almıştır. Eğer siz 2. Dünya Savaşı'na sırf bakmanız yeterlidir bu konu hakkında. Özellikle Hz. İsa aynı Hz. Yahya gibi aynı ifadeyi kullanmıştır. Eğer Hz. İsa gelecek olsaydı o zaman Hz. Muhammed'in son peygamber oluşu hiçbir ifadesi, hiçbir anlamı kalmayacaktı. Peygamberlik bitmiştir ve artık hiçbir peygamber geri gelmeyecektir.